Hafta içi her gün canlı yayınlarla gelişmeleri sizlere sıcağı sıcağına aktarmış oluyoruz. Dediğim gibi önemli, yayını lütfen beğenin, paylaşın. Özellikle yayın sırasında beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayın sırasında mesaj ve yorumlarınıza da yer vereceğim. Aynı zamanda üç Temmuz'da TÜİK artık enflasyonu açıklayacak. Ne kadar açıklayacak bu enflasyonu? Beklenilen, öngörülen ne? Mehmet Şimşek'in yine bir açıklaması var. Daha doğrusu X'te atmış olduğu bir tweet var. Bu tweetle beraber bunu da öngörüyoruz aslında artık. üç Temmuz'da ne kadar enflasyon açıklayacak TÜİK ve emekli enflasyon farkları artık netleşmiş olacak. Bu arada biz üç Temmuz'da yine her zaman olduğu gibi biliyorsunuz sabah saatlerinde sevgili Özgür Erdursun'la beraber canlı yayında olacağız ve artık maaşınızın ne kadar olduğunu net ve somut bir şekilde sizlere aktarmış olacağız. Özgür Bey tek tek hesaplıyor biliyorsunuz kimin maaşı ne kadardı, ne kadar oldu zamla beraber. Bu hesaplamaları da birlikte yapacağız. üç Temmuz'da sabah TÜİK'in enflasyonu açıklamasıyla beraber. O yüzden de e, bu yayınları kaçırmamak adına abone olup bildirimlerinizi açarsanız haberiniz olur arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi çok önemli açıklamalar, çok önemli gelişmeler, çok az bir zaman kala AK Parti içerisinde emeklilerle ilgili kaynamalar var. E, çünkü şu anda en büyük baskı emeklilerden geliyor. E, her şeyin fiyatı biliyorsunuz artık bugünün T L değerine göre güncellendi. Ancak emeklilerin maaşları güncellenmedi. E, bir seyyanen zam talebi var emeklilerin. Buna karşılık AK Parti'de de e, açıklamalar gelmeye başladı. Seçim dönemlerinde biliyorsunuz seçim yaklaştığı zaman genelde böyle AK Parti'den emeklilerle ilgili açıklamalar gelir. Kim bilir belki önümüzde bir e, seçim takvimi belirmeye başlayacak önümüzdeki günlerde ve aynı zamanda tabii ki Temmuz ayı geliyor. Temmuz ayı gelirken de emekliler ek bir zam, bir refah payı, e, aslında refah payından daha çok intibak ve seyyanen zam beklentisini daha yüksek sesle dillendirmeye, dile getirmeye başladılar. Bu da dediğim gibi AK Parti içerisinde huzursuzluklara sebep oluyor. Sahada emeklilerle karşılaşan e, milletvekilleri, özellikle sahada olan milletvekilleri bundan son derece huzursuzlar ve bunu hükümetin en üst düzeyine kadar aktarıyorlar. Şimdi AK Parti Grup e, Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'dan bir açıklama geldi. Öncelikle hemen onu paylaşayım sizlerle. Leyla Şahin Usta ne söyledi? Emekli ek zammıyla ilgili böyle bir e, zam yapılacak mı? Bir çalışma var mı? Hemen paylaşayım, ondan sonrasında değerlendirelim.
Emeklilerimizin durumunu takip ediyoruz. Evet, dört milyona yakın emeklimizin en düşük maaşı aldığının farkındayız. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu, bu konuyla ilgili çalışmalar kamuoyuyla paylaşılır ve biz hiçbir zaman mağdur etmediğimiz gibi bu dönemde de yine emeklilerimizi, ihtiyaç sahiplerini korumaya ve kollamaya devam edeceğiz.
Evet, Leyla Şahin Usta, bir, bir, bir defa daha kulak vermek istiyorum. Çok önemli çünkü söylediği bir şey var.
Emeklilerimizin durumunu takip ediyoruz. Evet, dört milyona yakın emeklimizin en düşük maaşı aldığının farkındayız. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu, bu konuyla ilgili çalışmalar kamuoyuyla paylaşılır ve biz hiçbir zaman mağdur etmediğimiz gibi bu dönemde de yine emeklilerimizi, ihtiyaç sahiplerini korumaya ve kollamaya devam edeceğiz.
Evet, dört milyona yakın emeklimizin en düşük emekli maaşı aldığını biliyoruz diyor Leyla Şahin Usta. E, farkındayız sıkıntının e, ve bununla ilgili çalışmalarımız var diyor. Biz çok uzun zaman önce bunu aktarmıştık sizlere, en düşük emekli maaş artışı üzerinde çalışıyor hükümet diye. Şimdi bunun açıklamaları gelmeye başladı ama ne yazık ki e, yine her zaman olduğu gibi e, büyük bir adaletsizlik söz konusu. En düşük emekli maaş artışı üzerinde duruyor hükümet. Yani e, yine e, işte diğer emekliler daha yüksekten prim ödemiş, daha çok e, prim ödemiş, e, daha çok çalışmış, prim ödemiş, az prim ödemiş ayrımı yapmaksızın en düşük emekli maaş artışına doğru yöneliyorlar. Belli ki en düşük emekli maaşı artacak ve dediğimiz gibi enflasyon farkı oranında e, büyük bir ihtimalle artacak. Bu da en düşük emekli maaşının işte on altı bin, on altı bin beş yüz, maksimum on yedi bin bandında olacağını gösteriyor bize. En düşük emekli maaş artışı yine her zaman olduğu gibi büyük adaletsizliklere yol açacak. Çünkü gerçekten de yüksekten prim ödemiş ve daha çok çalışmış kişilere, emeklilere büyük bir haksızlık olmuş olacak. Ayrıca bu en düşük emekli maaş artışı aslında emeklilere yönelik ileriye dönük de her şeyi daha da sarpa sarıyor. Kök maaş, en düşük emekli maaşı artışı, kök maaşı en düşük emekli maaşının çok çok altında kalanlar çok daha yüksek e, zam almış oluyor baktığınız zaman. Ama e, dediğim gibi hani bu adaletsizliğin yanında e, ileriye dönük de artık işin içinden, hükümetin de işin içinden çıkamayacağı bir hal almaya devam ediyor. Hep söylüyoruz, en düşük emekli maaşı, taban maaş uygulaması emeklilerde geçerli olamaz, olmamalı. Hükümetin bir an önce vazgeçmesi gereken bir uygulama bu. Taban maaş uygulaması emeklilerde ortadan kalkmalı, kök maaş diye bir şey olmamalı ve herkes ödediği prime göre maaşını almalı. Ama zaten e, Leyla Şahin Usta da e, işte biz diyor hiçbir zaman ezdirmedik emeklilerimizi, mağdur etmedik ve etmemeye devam edeceğiz diyor. Ama dört milyon e, en düşük emekli maaşı alanlardan bahsediyor. Diğer emeklilerden hiç bahsetmiyor, adını bile anmıyor ama mağdur etmedik diyor. Aslında bütün emekliler, S S K Bağkur emekli sandığı, en düşük emekli maaşı alan ya da almayan bütün emekliler, şu anda on altı milyon emekli son derece mağdur ve yıllardır enflasyona ezim ezim ezilmiş durumda.
Bunu dile getirmek, daha yüksek sesle dile getirmek gerekiyor. Emekliyi bu saatten sonra kurtarabilecek tek şey biraz olsun ayakta kalmasını, biraz olsun yeniden eskiden olduğu gibi, AK Parti'den önce olduğu gibi ayaklarının üzerinde durmasını sağlayacak tek şey bütün emeklilere S S K Bağkur emekli sandığı, bütün emeklilere seyyanen bir zam ve intibaktır. Emeklilerin başka çözümü yoktur ve bu noktadan sonra emeklilerle ilgili konuşulacak olan tek şey seyyanen zammın miktarıdır, oranıdır. Bunun dışında hükümetin yaptığı bu açıklamalar hükümete de zarardan başka bir şey getirmiyor. Ben burada her gün binlerce mesaj, binlerce yorum okuyorum arkadaşlar. Hep beraber ekip arkadaşlarımız da takip ediyor. Ben de takip ediyorum. Bülent Bey de takip ediyor. İnanın e, mesaj içerikleri o kadar çok değişti ki bu süreçte. E, çok böyle fanatikçe AK Parti'yi savunan ve yıllarca AK Parti'den başka hiçbir partiye oy vermemiş, Cumhurbaşkanı'na aşkla bağlı olan kişiler bile hükümetin bu uygulamalarının, bu politikalarının ne kadar yanlış olduğunu vurgulayan mesajlar ve yorumlar atıyorlar bize ve erken seçim talebinde bulunuyorlar. Hükümet ısrarla ve ısrarla en düşük emekli maaş artışı konusunda devam ediyor ve bu böyle devam edecek gibi gözüküyor. Olması gerekenleri söylüyoruz, aktarıyoruz ama şu an için e, emeklilere kulaklarını tıkamış gibi görünüyor hükümet. Nereye kadar devam edecek bu peki? Bir seçime kadar devam edecek gibi görünüyor. Ama Temmuz'da, bakın üç Temmuz'da TÜİK'in enflasyonu birin yüzde birin altında açıklayacağı öngörülüyor. Çünkü bugüne kadar işte hedeflenen enflasyon, beklenen enflasyon, açıklanan enflasyon hep bu yönde gelişti. Ve Temmuz artık son ay emekli enflasyon farkları için yüzde birin altında açıklayacağı TÜİK'in ve emeklilerin enflasyon farklarının yüzde on beşi geçmeyeceği söyleniyor. Dolayısıyla hükümetin yapmış olduğu en düşük emekli maaş artışı açıklamaları e, emeklileri kızdırmaktan başka bir işe yaramıyor. Hatta en düşük emekli maaşı alanları bile kızdırıyor. Hükümetin bu konuda biraz böyle şapkayı önüne koyup e, kendi milletvekillerini dinlemesi gerekiyor. Ama e, AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'nın açıklamaları bu şekilde ve e, dediğim gibi en düşük emekli maaş artışına yönelik Temmuz'da büyük bir ihtimalle en düşük emekli maaşı on altı on yedi bin bandında olacak gibi görünüyor arkadaşlar.